Selamün aleyküm. Saygıdeğer takipçilerim. Bugün e, size böyle bir başlama tekniğiyle geldim. Harika bir başlama tekniği. E, bir süre videolarıma ara vermiştim. Çünkü bayağı bir yorulmuştum. E, yani bir uzun zamandan sonra tekrar geri döndüm. Şimdi bunu hangi örgüde kullanırsanız, hırka eteklerinde, bebek yeleklerinde, o bebek boyunda başlamalarda üstüne model dökebilirsiniz. Üstüne lastik yapıp model dökebilirsiniz. Nasıl isterseniz o şekil yapabilirsiniz. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni yorum atarsanız sevinirim. Ee, zil butonunu açarsanız her yaptığım videodan anında haberdar olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Gelin hemen modelimize başlayalım. Nasıl yaptığımıza. İpimiz Alize Baby. Ben üç numarayla örüyorum. Ee, şayet el, eliniz sıksa üç buçukla örebilirsiniz. Benim elim normal olduğu için ben üç numarayla örüyorum bunu. Hemen başlayalım. Bakın, şişimiz üç numara. Bunu yeleklerde falan aynı kesmeli ama aynı kaç ilmek başlayacaksınız ona göre başlayın. Biraz kesmeli, artırmalı olduğu için artırıyoruz, tekrar kesiyoruz. Aynı ilmek sayısına dönüyor. Şimdi böyle başlıyoruz bunu. Ben bu şekil başlıyorum. Tabii sizin başlama tekniğiniz başka olabilir. Biraz ip bıraktım. on dört ilmek başlayacağım. Bu şekil. Bakın. Bunu alıp arkadan kolay bir başlama tekniği. Bunu alttan alıyoruz.
Böyle alttan alıp çapraz bir şekilde bakın bu şekil tutarak iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. Tam da on dört ilmek başlamışız. Şunu şuradan böyle bir düğüm olarak atalım. Baş taraf gevşemesin. Hemen örmeye devam edelim. Bunu arkadan örelim. Boş alarak bakın alttan alıp tekrar bunu arkadan örüyoruz. Bakın ipin altından alarak on dört ilmek şimdi olacak yirmi sekiz ilmek. Alttan alıp düz olarak örüyoruz. Biraz yavaş gidiyorum. Daha iyi öğrenirsiniz diye. Bakın.
Bundan daha önce örmüştüm ama biraz aşağılarda kaldığı için tekrar başlıyorum bunu. Bu modeli. Videolarım vardı. Evet. Hemen çeviriyoruz örgümüzü. Bakın bunu arkaya örüyoruz. Bu artırdığımız ilmekle normal ilme, ilmeğimizi böyle arkaya doğru ikisini bir örüyoruz. Tekrar on dört ilmek olacak. yirmi sekiz ilmek olmuştu. Bu arttırdığımız ilmek, bu normal ilmeğimiz. İkinci ilmeğimiz ana ilmek. Evet, şişimiz de masaya değiyor. Bu arada malum artık kış geldi, örgüler başladı. Memleketimiz soğuk çünkü. Kışlıklarımız başladı. Bakın bu artırdığımız ilmek, ikincimiz normal ilmek, ikisini bir alarak kesiyoruz.
Bu mavi ipimiz biraz daha ince olduğu için biraz daha ince düştü. Bakın. Ona bir sıra düz ördüm tekrar. Buna da düz örüyorum bir sıra. Baştaki ilmeği alarak bunu böyle haroşa şeklinde örüyoruz. Bunun üstüne dediğim gibi model dökebilirsiniz, lastik yapabilirsiniz. Üstüne bebek yakalarında, bebek yelek eteklerinde bakın harika bir başlangıç şekli. Evet, bu ipimiz biraz kalın olduğu için aradaki farka bakın. Evet, bu mavi ipimiz e, Nako Minnoş. Bu Elif Baby. Sarı ipimiz Elif Baby. Evet arkadaşlar. Böylelikle modelimiz çıktı. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup beğeni yorum atarsanız sevinirim. Zil butonunu açarsanız her yaptığım videodan haberdar olursunuz anında. Videolarıma destek verirseniz sevinirim. Beğen atarak, yorum yaparak, abone olarak. Bir sonraki videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın diyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.